Vatandaşı işsizlikten kurtaramazsın. Öncelikle atama bekleyen milyonlarca genç var. Üniversiteyi bitirmiş. Hiçbir iş yapamazlar. Mühendisse mühendislik yapmak ister. Öğretmen öğretmenlik yapmak ister. Doktor doktorluk yapmak ister. Ziraatçı ziraatla uğraşmak ister. Ama bugün on iki milyonun üzerinde işsiz sokaklarda dolaşıyor. Biz A K P'ye söylüyoruz. Ya işsizliğe çare bul ya git. Evet, TÜİK'in yalanlarından bıktık. TÜİK'in yalanlarıyla hakkımızın yenilmesinden bıktık. TÜİK'e yalan söyleten bakanlardan bıktık. Görevini yapmayan Orman Bakanı'ndan, Tarım Bakanı'ndan, Maliye Bakanı'ndan, Sağlık Bakanı'ndan bıktık. Biz gerçekten devleti yönetecek yöneticiler istiyoruz. Ve gerçekten sosyal hukuk devletinde yaşamak istiyoruz. Ve diyoruz ki A K P'ye, devleti yönetemiyorsun, işsizliği önleyemiyorsun, çalışanların, emekçilerin hakkını vermiyorsun, milyonlarca emeklinin maaşını ödemiyorsun, açlık sınırında yaşatıyorsun. Dün, dün yandaş kanallara şöyle bir bakıyorum da hepsi şöyle diyor, emeklilerin kurban ikramiyesini ödüyoruz. Ne kadar ödüyorsunuz? Beş yıl önce ne ödediyseniz aynısını ödüyorsunuz. Nerede enflasyon farkı? Nerede artış? Kamu çalışanlarının maaşlarını ayın sekizinde ödeyeceğiz. Ne ödeyeceksiniz? Enflasyona yenik, hiçbir alım gücü olmayan kurbanlığın, en ucuz kurbanlığın beş bin lira olduğu yerde on bin lira maaş vererek adamın ev kirasını, çocuklarının bayram harçlıklarını, kılığını, kıyafetini neyle karşılamasını düşünüyorsunuz? Buradan, buradan iktidara sesleniyoruz. yirmi milyondan fazla vatandaşın gelirini belirleyecek olan, biraz sonra yapılacak olan açıklamaya müdahale edin. Ve gerçek enflasyon oranında bir rakam açıklayın. Ve kamu çalışanlarına hak ettikleri ücretleri verin. Hatırlayalım, on gün önce TÜİK'in önüne gidelim dedik. Sağ olsun emniyetteki arkadaşlar da bizi alıp yerden yere vurmaya reva gördüler. Değerli arkadaşlar, biz emniyet çalışanları için de mücadele ediyoruz.
Biz Türkiye'deki emekliler için de mücadele ediyoruz. İşçi emekliler için de mücadele ediyoruz. Asgari ücretliler için de mücadele ediyoruz. Biz Türkiye halkı için mücadele ediyoruz. Birleşik Kamu İş bu ülkenin gerçeğidir ve Türkiye Cumhuriyeti'ne var etmek için mücadele eder. Kimsenin uşağı olmaz. A K P'nin sadakasına da muhtaç olmaz. Ama
Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Ama
direne, direne kazanacağız.
Hakkımızı almasını biliriz. Demokrasiyi biliriz. Sandığı biliriz. Sandıkta bunun hesabını A K P'ye sorarız. A K P'nin hesap vermesi için elimizden geleni yaparız. Daha önce bununla ilgili mücadele ettik. Bu sefer mücadelemiz kesin ve keskin olacak. Hakkımızı alana kadar alanlarda mücadele etmeye devam edeceğiz. Duysun bizi A K P'liler.
Saraylar yıkılır, direnenler kazanır. Saraylar başlangıç, mücadeleye devam. Saraylar başlangıç, mücadeleye devam.
Yaz.
Saraylar yıkılır, direnenler kazanır. Saraylar yıkılır, direnenler kazanır. Saraylar yıkılır, direnenler kazanır.
Gerçekten bir örnek vereyim. Şimdi yaz geliyor. Milyonlarca kamu çalışanının çocuğu tatile gitmek isteyecek. Bizim tatil yerimiz köyümüz, memleketimiz, anamızın babamızın yanı. Çünkü bizim beş yıldızlı otellerde tatile gidecek paramız hiç olmadı. Olmayacak. Basit bir örnek. Antalya'ya günlük bin civarında uçak iniyor, uçak. Nereden? Yurt dışından. Gurur duyuyoruz. Elbette döviz getiriyor. Avrupa'nın, Rusya'nın emeklisi, garibanı uçağa atladığı gibi o aldığı ücretlerle Türkiye'de tatil yapabiliyor. Elbette turizm olmalı. Elbette döviz gelmeli. Ama kendi vatandaşımız kendi ülkemizden faydalanamıyor. Bunu da Turizm Bakanlığı'na buradan duyurmak isterim. Değerli arkadaşlar, mücadelemiz yeni başladı. Devam edecek. Ve ve kazanıncaya kadar da bu işi bırakmayacağız. Geçen yıl Temmuz'dan beri sokaklardayız. Neden? Yaşanan enflasyonla mücadele edebilmek için. Biliyoruz, Ocak'ta bize yüzde otuz nokta beş zam verdiler. üç Ocak'ta da yeni yeni zamlarla verdikleri enflasyon farkını elimizden aldılar. Şunu kamuoyu çok iyi bilsin.
Ayın sekizi gibi maaşlarımızı alacağız, zamlı maaşlarımızı. Yani bugün zamlı maaşlarımız belli olacak. Ama ayın dokuzunda onunda bayramdan sonra yağmur gibi zamla karşı karşıya kalacağız. Bizim temel talebimiz şudur. Maaşlarımıza aylık enflasyon farklarının eklenmesini istiyoruz. Her ay yaşanan enflasyon farkı her ayın on beşinde maaşlarımıza eklenilsin. Ve burada refah payını unutmamak lazım. Aradaki yüzde yetmişlik farkı da mutlaka maaşlarımıza eklenmesini talep ediyoruz. Geldiğiniz için basın mensuplarına, arkadaşlarıma, sendika yöneticilerimize tekrar teşekkür ediyorum. Birleşik Kamu İş olduğu sürece mücadele olacak. Hakkımızı alana kadar da mücadeleye devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Değerli izleyiciler, evet değerli izleyiciler, Birleşik Kamu İş TÜİK yakınlarında bir açıklama gerçekleştirdi. Mehmet Balık, Birleşik Kamu İş Başkanı konuştu. TÜİK'in rakamlarına ilişkin eleştirilerini dile getirdi ve e, alacakları zamlara oranla TÜİK'in yapmış olduğu enflasyon açıklamasının bu alacakları maaşları düşük e, tutarda olmasına sebep olduğunu ifade etti. Çok sayıda TÜİK'in önünde protesto gerçekleştiriliyor. Dün e, geçtiğimiz günlerde keskin bir eylemi vardı yine TÜİK önünde enflasyon rakamları eleştirisi. Bugün Birleşik Kamu İş TÜİK önündeydi. E, aynı zamanda saat onda e, DİSK de TÜİK'in önünde olacak ve açıklanacak enflasyon rakamlarına ilişkin bir açıklama yapacaklar. Emekçiler eylemde diyoruz, gerçek enflasyonu açıklayın diyorlar TÜİK'e ve bu konuda da TÜİK önünde enflasyon eylemi olacak. Emekli ve